Ankara'nın görülen en acayip hataları. Ankara'da sürrealist bir çalışma. İşte size ödüllü bir soru. Bu nedir? Kurban olayım elli ile gidin yalvarıyorum diyen tabela. Hani la kaldırım? Ankara'da engelliler için slalom parkuru. Yürüyen merdiveninizi paket mi istersiniz? Ankara'da ulusal koruma altına alınan dünyada tek kalan yangın musluğu çiçeği. İngiltere'nin yıllardır aradığı kayıp çift katlı otobüsü. Bir rivayete göre burada sonsuz döngüyle iyileşen engelliler varmış. Ankara'da büyük usta Thomas Edison'a saygı anıtı. Ankara'nın gizli dünyasının ender gözlenmiş hali. Dünya üzerinde bulunan kasis rezervlerinin yüzde seksen dokuzu Ankara'dadır. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmak için abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Diğer videoları izlemek için işaretli yerleri tıklayarak açabilirsiniz.